Arkadaşlar merhaba. Şimdi büyümüş biberlerde, patlıcanlarda 2 gün önce yağmur yağmıştı. Çapa yaptık. Ve aynı gün boyattılar. Biberlerimiz de bayağı büyüdü. Yani bir gecede akşam çapa yaptık, akşam serinliğinde. Bir gecede boyattılar. Çapalama bu kadar önemli. Ben toprakta sulamadan dolayı veya yağmurdan dolayı herhangi bir kaymak tabaka oluşursa, çatlama oluşursa, toprak sertleşirse hemen çapalıyorum bu şekilde. Biberler boyatıyor, patlıcanlar boyatıyor. Ve her tarafından biber fışkırıyor. Üstü de çiçekleri var. Üçer dörder tane. Bunlar çok iri oldu. Bunları toplayacağız bugün. Ele sığmayacak kadar. Bunlar dolma biber, normal dolma biber. Toprak altından sulamalı pet şişe ile yapıyoruz. Sudan %90 tasarruf. İlaç da kullanmıyoruz, gübre de kullanmıyoruz. Bu şekilde büyüyorlar. Diğer videolarımızda var bunun dikimi. Bu çapalamanın önemi. Patlıcanlar da vermeye başladı. Yani akşam çapaladık, sabah patlıcan boyattı. Çünkü toprak hava alıyor. Toprak hava alınca kökler çalışıyor, rahat çalışıyor. Topraktaki mikroorganizmaların da havaya ihtiyacı var köklerinde. Bu şekil oluyor. Yani toprak sertleştiği zaman hemen çapalamak gerek. Kaymak tabaka oluştuğu zaman veya çatlama oluştuğu zaman hemen çapalarsak bitkilerimize çok faydalı oluyor. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi her taraf çiçek ve biber dolu. Bunların irilerini alacağız. Bugün sabah serinliğinde almak iyi oluyor. Kolay oluyor. Ki diğerleri büyüsün. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.